Baba! Baba!
Gel Can gel. Ne oldu?
Bak.
Vay, küpe şekli yapmışsın ha. Kime aldın?
Konuşmuştuk ya Aybike'ye.
Ha, şu kafasına top patlattığın kız.
Evet o. Güzel mi?
Güzel güzel. Çok para vermeseydin.
Yok, pazarlık yaptım.
Aferin. Ne zaman vereceğim peki?
Yarın vereceğim sevgililer gününde.
Ağzını burnunu kırdı. Sevgililer günün eksikti senin.
Ya bırak. Ya gıdıklama.
Senin de sevgililer günün eksikti.
Ya tamam yeter artık ya.
Şöyle.
Hani film izleyecektik?
Tamam, istediğin film olsun ajan. Seç oradan koy bir tane. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Filmin yarısına ben uyursam kızmak yok.
Tamam.
Seç şuradan hadi.
Şu. Senin küpene bu kadar gönlün kolay alamazsın. Oo. Of ya. Ne dedi? Başlarım senin küpene. Benim gönlümü böyle alamazsın dedi. Oh canıma değsin. Sen de bir dur Şirin ya. Az bile yapmış. Oh.
Başka bir taktik lazım ağam.
Bizim müzisyenler nerede? Onlar prova odasındadır. Habire prova yapıyorlar.
Ne yapacağız lan?
Müzik, oğlum müzik. Müzik her kapıyı açar. Hadi kalkın müzik odasına gidiyoruz. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.